Merhaba arkadaşlar, ikinci hafta Spor Toto değerlendirme programında yine karşınızdayız. Hepinize programımıza başlamadan önce kanalımıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı şükranlarımızı sunuyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Lütfen kanalımızı destekleyin, abone olun. Kıymetli arkadaşlar, geçen haftaya, birinci haftaya kısa bir değinecek olursak, geçen hafta Trabzon maçını verdik. Sivas Gaziantep maçının sıfırını verdik. Beşiktaş maçının birini verdik. Ee, Karagümrük Alanya maçını iki tercihli geçtik. İkisini verdik. Giresun Demirspor maçının ikisini verdik. Antalya Galatasaray maçını verdik. Başakşehir maçını verdik. Fener maçında, Fenerbahçe maçında yanıldık. Direkt banko bir vermiştik. Ee, Frankfurt Bayern Münih maçının Bayern'in on iki, ikisini verdik. Dortmund Leverkusen maçında Leverkusen ağırlıklı vermiştik. Yattık orada. Ee, Leeds maçında da yattık. Biz sürpriz aramıştık arkadaşlar. Everton Chelsea maçının ikisini verdik. Manchester United Brighton maçında yattık. West Ham Manchester City maçının ikisini verdik. Kıymetli spor severler, hemen programa başlamadan önce iki takımla ilgili önemli bilgiler vereyim. Galatasaray maçını izledik, Fener maçını da izledik, tüm maçları izledik. Fakat Galatasaray'da nasıl bir futbol oynadığı kestiremedik. Yani herkes kendine göre bir futbol tarzı oynuyor. Hoca oyuna hakim değil. Yani o kadar kötü bir e, futbol oynadı ki Galatasaray Antalya'nın elinden ucuz kurtuldu. Eğer penaltıyı atsaydı, yani gördük işte maçı izledik. E, Antalya rahat bir galibiyet alırdı. Şunu söyleyeyim, bu hocayla bu lig gitmez. Bunu göreceğiz ileriki haftalarda. Büyük takımlara büyük hocalar getireceksin. Fatih Hoca'nın derhal takımın başına getirilmesi önemlidir. Şampiyon olacaksa Galatasaray, Fatih Hoca'nın gelmesi gereklidir. Okan Hoca'yla bu iş gitmez. Yani bakıyoruz Kerem Aktürk ayrı bir telden çalıyor. Oliveira, Sergio Oliveira başka bir telden çalıyor. Yunus en iyisiydi takımın bana göre. Allah'tan kaleci Muslera vardı. Yani kurtardı takımı diyelim. Galatasaray dosyasını böyle kapatalım. Fener, Fener'de kimin ne oynadığı belli ama hoca tüm takımı deniyor, sanki hazırlık maçı yapıyormuş gibi ligi başlamış. E, elinde çok yetenekli adamlar var. E, şimdi Arda Güler gibi pırıl pırıl bir adam var, hiç oynatmıyor. İşte bakıyorsunuz Lincoln e, var, e, Aro, Aro var defansta, Henrique var defansta. Onlar da tam sağlam baskı yapamıyor. Bir maç daha kaybederse seyircinin tepkisi çok anormal olur. E, Valencia gibi bir adam var, çok yetenekli. İki gol atmış, oyundan alıyor. Anlamak zor hocayı. Bence bu hocayla da Fener çok uzun süreli çalışamaz. Bir maç daha kaybederse Ali Koç'un da durumu sıkıntıya girer. Fener'in toplaması lazım bir an önce diyoruz. Hemen arkadaşlar ikinci haftanın değerlendirmesine geçiyoruz. Spor Toto sıralamasına göre gidiyoruz kıymetli spor severler. Trabzon Hatay maçıyla başlıyoruz. Birinci hafta Trabzon galibiyetle kapattı. Burada arkadaşlar zor bir maç. Öncelikle Trabzon'un birini tüm spor severlere öneriyorum. Çok sürpriz arayanlara Hatay'ın ikisini sürprizden veriyorum arkadaşlar. Kayseri İstanbul. İki takımı da seyrettik. Ee, Kayseri daha çok iyi. İçeride oynuyor. İstanbulspor Süper Lig'e yakışacak, yani transfer listesi çok eksik. Geldiği gibi gider düşer. Yani bunu ligin başında söylemek belki yanlış olabilir ama bu takım <coughs> affedersiniz, bu takım bu ligde başarılı olamaz. Kayseri İstanbulspor maçını tüm spor severlere banko bir olarak veriyoruz arkadaşlar. Adana Demirspor Sivas. Sivas geçen hafta evinde berabere kaldı. Demirspor deplasmanda yendi geldi. Bu maçta çıkan oranlar biraz kritik arkadaşlar. <coughs> Affedersiniz. Adana Demirspor Sivas maçını kapatmanızı öneririm. Burası çok riskli. Burada sürprize bir müsait oranlar var. Bu maçta ben kapatmanızı öneriyorum. Galatasaray Giresun Demirspor maçında da izledik. Galatasaray'da tam bir oyun düzeni yok. Ben Galatasaray'ın kazanacağına inanıyorum. Ama çok sürpriz arayanlar da Giresun'un ikisini deneyebilirler. Öncelikle Galatasaray'ın biri, sonra Giresun'un ikisini öneriyorum. Gaziantep Ankara Gücü. Ee, Ankara Gücü'nü be, oyna izledim, beğendim. İyi bir takım. Arkadaşlar burada öncelikle Gaziantep'in birini, sonra Ankara Gücü'nün ikisini öneriyorum. Ümraniye Antalya. Ümraniye Fener karşısında mükemmeldi. Antalya da çok iyi. Bu ligin iyi takımlarından olacak gibi gözüküyor. Yani Antalya'nın bu ligde ilk beşe oynayacağını bu futbolla gösterdi. İyi bir takım. Ümraniye Antalya maçı ne olur? Ben Antalya tarafındayım. Öncelikle e, bu maçta Antalya'nın ikisini, sonra da beraberliği öneriyorum arkadaşlar. Alanya Beşiktaş maçına geldiğimizde zor bir maç. Beşiktaş her şeye rağmen yani büyükler içerisinde çok başarılı futbol oynamasa da iyi futbol oynuyor, mücadeleci futbol oynuyor. Ee, öncelikle arkadaşlar beraberliğin Alanya Beşiktaş maçında beraberliğin ön planda olduğunu e, düşünüyorum. Sonra da Alanya'nın birini tüm spor severlere öneriyorum. Konya Başakşehir maçına geldiğimizde Başakşehir geçen hafta e, galibiyetle kapattı. Konya Ankara'dan beraberlikle döndü. Burada arkadaşlar e, Başakşehir'in hafta içi kupa maçı var. Fenerbahçe'nin var. E, Bu maçlara dikkat edin. Ee, Konya Başakşehir maçını öncelikle beraberlik, sonra Başakşehir'i tüm spor severlere öneriyorum. Kasımpaşa Fenerbahçe, e, Fenerbahçe'nin kaybetmeye tahammülü yok. Hafta içi de bir Avrupa maçı var. Ama her şeye rağmen ben Fener'in kazanacağına inanıyorum. Tüm spor severlere Kasımpaşa Fenerbahçe'ni iki olarak öneriyorum. İngiltere Ligi'nde Aston Villa Everton maçına geldiğimizde kıymetli spor severler, e, İngiltere Ligi daha yeni başladığı için tabii bütün ligler yeni başladı. E, birkaç haftayı beklemek lazım ama Aston Villa Everton maçında ilk tercihte Aston Villa'nın birini, ikinci tercihte beraberliği tüm spor severlere öneriyorum. Arsenal Leicester maçına baktığımızda Arsenal sezona çok iyi başladı hazırlık maçlarında. Arsenal'ı ben bu maçta çok tutuyorum. Ee, öncelikle Arsenal'ın birini, sonra Leicester'ın sıfırını tüm spor severlere öneriyorum. Chelsea Tottenham maçına geldiğimizde zor bir maç arkadaşlar. Zor bir maç ama ben burada öncelikle beraberliği, sonra Tottenham'ın ikisini tüm spor severlere öneriyorum. Barcelona Vallecano maçına geldiğimizde iki takımı kıyasladığımızda Barcelona uzak ara önde gözüküyor. Tüm spor severlere Barcelona Vallecano maçını bir olarak öneriyorum. Almeria Real Madrid maçına baktığımızda iki takımı kıyasladığımızda Real Madrid geçen yılın şampiyonu ve Süper Kupa'nın da şampiyonu. Real Madrid'in ikisini tüm spor severlere öneriyorum kıymetli spor severler. Milan Udinese maçında arkadaşlar Milan çok iyi ama burada sezonun başı olduğu için küçük kuponlara Milan'ın birini öneririm ama büyük kuponlara Milan Udinese maçını sıfırını da öneririm. Kıymetli spor severler, bir haftanın da yavaş yavaş sonuna geldik. Hepinize kanalımıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı şükranlarımızı sunuyoruz. Hoşça kalın.